Selam canım.
Ay, utanıyorum. Ya böyle direkt olunca alışık değilim valla.
Neye alışık değilsin canım benim ya? Bir burada baş başayız seninle. Bu sefer yazarak cevap verdi. Ya alışırsın, alışırsın. Merak etme sen. Birazcık bir tanışalım ya, müsaade et.
İlk önce adın ne? Söyle bakalım. Ay.
Nasıl böyle yapay zekalar yaparsınız ve bundan gelir elde edersiniz? İşte bu videoda hep beraber bunu işliyoruz. Öncelikle gelin bakalım Meltem AI nasıl işliyor? Ekranda bir iş akışı görüyorsunuz. Şu anda hangi sitedeyim, bunu nasıl inşa ettim hiçbirini bilmenize gerek yok. Sadece sizlere genel anlamda ne yaptığımı gösteriyorum. Burada Telegram'dan gelen mesajı alıyoruz ve daha sonrasında 5 ile 60 saniye arasında bir rakam oluşturuyoruz. Mesela az önceki örnekte 18 saniye bekleme süresi sistem ayarlamış. Ardından 18 saniye beklemiş. Daha sonra benim mesajıma bakıyor. Benim mesajım ses mi yoksa metin mi? Eğer metin ise doğrudan yukarıdan alıp bu metni atıyor. Eğer metin değilse önce attığım ses kaydını indiriyor. ChatGPT kullanarak bu sesi metne dönüştürüyor ve daha sonra bu metni benim yapay zekama yolluyor. Yani metin veya ses atarsam atayım fark etmiyor, bir şekilde biz yapay zekaya bu mesajı yolluyoruz. Ve yapay zeka ne yapması gerektiğini biliyor. Meltem isimli bir karakteri tanıyor. Nasıl bir hayat yaşadığını, nasıl şeylerden hoşlandığını, nasıl flört etmek istediğini hepsini burada biliyoruz. Daha sonra yapay zekam ChatGPT'nin 4.5 mini modeline bağlanarak cevabı üretiyor ve hafızası da var. Burada gördüğünüz hafıza sayesinde eski konuşmalarımızı da hatırlıyor. Bu yüzden hem unutmuyor hem ChatGPT altyapısıyla metinler oluşturuyor. Ondan sonra burada çok basit birkaç işlem yapıyoruz ve sistem ses kaydı mı atmak istediğine yoksa mesaj mı atmak istediğine karar veriyor. Eğer mesaj atmak isterse direkt buraya gidip mesaj atıyor. Eğer ses kaydı atmak isterse önce buradan ses kaydını üretiyor ve daha sonrasında ses kaydını gönderiyor ve böylece baştan aşağıya Meltem isimli oluşturduğumuz yapay zeka karakterimiz sizinle veya sizin istediğiniz bir başkasıyla, istediğiniz herhangi biriyle sınırsız şekilde sohbet edebiliyor.
Peki diyelim bunu kurmak istiyorsunuz, nasıl yapabilirsiniz? Gelin göstereyim. Öncelikle n8n.io isimli siteye gidiyorum ve hemen buradan ücretsiz bir üyelik oluşturuyorum. İlk 2 hafta hiç para vermenize gerek yok. Aşağıdaki linkten kayıt olabilirsiniz. Evet, n8n'e giriş yaptım ve sağ üstten Create Workflow diyorum. Yani bir iş akışı oluştur diyorum. Daha sonrasında yapabileceğim iki tane şey var. Birincisi sıfırdan bu otomasyonu baştan aşağıya inşa etmek, bütün problemleri düşünmek, bütün hataları çözmek, sıfırdan her şeyi yapabilirim. Ya da yapabileceğim daha basit ikinci bir şey var. O da kendi topluluğuma gidiyorum. Burada AI Factory isimli benim topluluğumu görüyorsunuz ve topluluğumuzun amacı benim yaptığım gibi yapay zeka sistemleri inşa edip satan bir grup insanı içeride bulundurmak. Burası kapalı bir topluluk ve içeride hem biz birlikte yapay zeka sistemleri inşa ediyoruz ve bunları satıyoruz, hem de bunun ben eğitimini veriyorum.
Classroom bölümüne gittiğimde sıfırdan n8n uzmanlığı kursunu görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda bizzat benim bütün müşterilerimi, onlardan ne ücret aldığımı, nasıl satış yaptığımı, hangi sistemleri inşa ettiğimi burada açık açık gösteriyorum. Eğer konu hakkında daha fazla uzmanlığa sahip olmak isterseniz buraya gelip Classroom bölümünden benim kursuma kayıt olabilirsiniz. Bu kursu bitirdikten sonra ise ekranda 5 farklı iş modeli görüyorum. Bu alanda yapıp satabileceğim. Yani az önce bahsettiğim otel işini burada anlatıyorum. Ya da süpermarket işini veya emlak işini burada bizzat anlatıyorum. Ama bu seferki işimiz Influencer isimli bölüm. Oraya tıklıyorum. Konuyu anlattığım videomu görüyorum. Burada daha fazla video göreceksiniz ilerleyen zamanlarda ve en önemlisi buradan butona tıklıyorum ve kendi kurduğum sistemi indiriyorum. Gördüğünüz gibi sağ üstte indirildi. O yüzden n8n'e tekrardan geliyorum ve burada sıfırdan bu otomasyonu inşa etmekle uğraşmıyorum. Onun yerine 3 noktaya tıklıyorum. Import diyorum ve buradan AI kız arkadaş iş akışımı seçtim ve tak diye benim kendi sistemim ekranda kuruldu. Böylece uğraşmak zorunda değilsiniz. Sadece sarı yazıları okuyup birkaç basit işlemi bitirmeniz gerekiyor ve ondan sonra sistem baştan aşağıya çalışacaktır. Topluluğum AI Factory'e gitmeyi unutmayın. Böylece hem n8n'i öğrenebilir hem benim bizzat para kazandığım iş modellerini kullanabilirsiniz. Hem de burada sizin gibi bu işten gelir elde etmeye çalışan çok fazla kalifiyeli insanla aynı toplulukta bulunabilirsiniz. Şimdi sistemi kurdum. Eğer topluluğa katılmazsanız bu sistemi videoyu izleye izleye şu anda baka baka siz de kurabilirsiniz. Eğer topluluğa katılırsanız doğrudan indirip kullanabilirsiniz. Fark etmez, iki yöntemden birini seçebilirsiniz. Ben şimdi sizlere sıfırdan nasıl kurduğumu teker teker gösteriyorum. Öncelikle sol taraftan başlayalım. Burada Telegram botu oluşturmam gerektiğini görüyorum. Dolayısıyla buradan hemen bir Telegram'a girelim. Ardından arama çubuğuna BotFather diye yazıyorum. Bu Telegram'ın kendi hizmeti ve buradan bot oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra kendisine bir mesaj yazıyorum. Slash new bot diye bir mesaj atıyorum. Yani ben yeni bir bot oluşturmak istiyorum. Bu arada bunu Telegram'da yapmak zorunda değilsiniz. Diğer inşa ettiğimiz sistemlerde Instagram'a da yapay zeka kurduk, WhatsApp'a da kurduk veya farklı istediğimiz kanallara kurabiliriz. Ama şimdilik Telegram'dan ilerleyeceğiz. Botuna ne isim vermek istersin diyor. Bizim ismimiz Meltem AI'dı. O yüzden yine Meltem AI diyelim. Meltem AI 2 diyorum. Okey diyor. Bir de kullanıcı adı ver diyor. Meltem alt tire AI alt tire 2 olsun diyorum. Sonu bot ile bitmektedir diyor. O zaman Meltem AI 2 bot diyelim sonuna ve gördüğünüz gibi botumuzu oluşturdu ve bize kırmızı bir kod verdi. Bu kırmızı kodun üzerine tıklıyorum ve seçiyorum. Daha sonra n8n'e geri geliyorum. Buradaki kutucukların her birinin adına node deniyor. O yüzden bu node'un içine şimdi tıklayıp girdim. Ve benim artık az önce oluşturduğum bot ile n8n'i birbirine bağlamam gerekiyor. Dolayısıyla hemen buradan botumun üzerine tıklıyorum. Yeni bir bot üreteceğim için create diyorum ve buraya az önce kopyaladığım şu gördüğünüz kırmızı kodu kopyalayıp buraya doğrudan yapıştırıyorum ve unutmamak için bir de isimlendirelim.
Meltem AI 2 diye daha sonra kaydediyorum. Gördüğünüz gibi kayıt başarılı. Hemen buradan çıkıyorum ve artık Meltem hesabımız bağlandı. Ardından buradan Execute butonuna tıklıyorum ve şu anda n8n bekliyor. Birisi Meltem'e mesaj atsın da ben çalışayım diye bekliyor gördüğünüz gibi. O yüzden hemen buraya gidiyorum. Şu linkin üzerine tıkladığımda Meltem otomatik olarak açacaktır. Başlat diyorum ve gördüğünüz gibi burası yeşil oldu ve otomasyon çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu anda 3. aşamada. Yani başarılı bir şekilde Meltem'e attığımız mesaj buradaki otomasyonu tetikliyor. Yani başarılı bir şekilde mesajımız artık n8n'e ulaştı. Bu arada ben durduruyorum. Bunun çalışmasına gerek yok. Tamam. Şimdi mesajımız geldi. Bir sonraki aşama 5 ila 60 saniye beklemek için rastgele bir sayı üretmek. Dolayısıyla buraya giriyorum ve burada bir kod görüyorum. Koddan hiç korkmayın. Ben kodlama bilmiyorum. Eğer arada kodlama gerekirse ChatGPT'ye yazdırıyorum. Bunu da ChatGPT'ye yazdırdım. Buradan gördüğünüz üzere minimum 5, maksimum 60 diye bir ayar yapmışız. Mesela ben buraya Meltem'in çok işi gücü olabilir, yoğun olabilir. Dolayısıyla ben buraya 300 saniye yazarım. Yani 5 dakika anlamına geliyor. Ve bu sistemi çalıştırdığımda 5 saniye ile 300 saniye arasında bir sayı üretiyor. Mesela şimdi 226 saniye üretti. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer 65 saniye üretti. Peki bu ne anlama geliyor? Burada üretilen değeri otomatik olarak buraya aktarıyor sistem ve buradaki 3. nodun amacı tamamen beklemek. Dolayısıyla burada kaç saniye biz değer üretmiştik? 65 saniye. O zaman ben buraya geliyorum, çalıştır diyorum ve bu şimdi 65 saniye bekleyecek. Buradaki bütün amaç Meltem öyle devamlı size cevap veremez. Meltem'in işi gücü var. Bu bir insan gibi davranıyoruz. Dolayısıyla birazcık bekleyelim, değil mi? O yüzden bekleme diye bir sistem oluşturduk. Şimdi 65 saniye bu sistem bekleyecek. Ben de orada bunun ne anlama geldiğini anlatacağım. Şimdi biz bir mesaj aldık değil mi Telegram'dan? Ama Telegram'dan birden farklı şekilde mesaj gelebilir. Mesela ben metin yazabilirim veya ben ses kaydı atabilirim. Bu ikisi farklı durumlar. Dolayısıyla ben bir text yani metin için bir hamle yapmak istiyorum veya ses gelirse ses için bir hamle yapmak istiyorum. O yüzden buradaki ayrıştırıcıyı kullanıyorum. Üzerine tıkladığımda şunu görebilirsiniz. Birincisi metin var mı yok mu diye bakıyor. Eğer metin varsa bir hamle yapıyor. Yani şu yukarıdaki kolu tetikliyor. Eğer metin yoksa aşağıdaki kolu tetikliyor sistem. Metin varsa bu yukarıdan geliyor bu bölüme. Bu bölümde tek yaptığımız şey veriyi isimlendirmek. Diyoruz ki Telegram'dan gelen mesaj her neyse biz buna işte user message ismini taktık diyoruz. Sadece isimlendiriyoruz. Buraya kafa yormanıza gerek yok. Ve daha sonra veriyi buraya aktarıyoruz. Ya da tam tersi ses kaydı geldiyse önce sesi indiriyoruz. Üzerine girdiğimde ayarlara baktığınızda sesi indirmek için ayar yaptığımı görebilirsiniz. Yukarıdan hemen botumuzu seçelim. Biz Meltem 2'yi kullanıyorduk.
Ardından kaynak olarak dosyayı seçiyorum. Çünkü bir ses dosyası indireceğim. Operation get, yani operasyon o dosyayı al. Peki hangi dosya? O dosyada bu dosya. Bu karmaşık gözüken şey ne diye sorabilirsiniz. Bu aslında Telegram'dan aldığımız mesajın kodlama dilindeki ismi diyebilirim ya da JSON'da diyebilirim. Hiç kafanız oraya takılmasın. Sesimizi indirdik. İndirdiğimiz ses dosyasını gidip ChatGPT'ye atıyoruz. Yani ChatGPT'ye diyoruz ki bak bizde böyle bir ses kaydı var. Bu ses kaydını al, bize transkriptini ver. Yani bu ses kaydı ne diyor? Bize bunun metin halini ver. Çünkü metin halini almazsak yapay zekayı çalıştıramayız. O yüzden burada ChatGPT'yi kullanarak sesi otomatik olarak transkript ediyoruz. Şimdi hemen geri dönelim. Çünkü bekleme süremiz bitti. O yüzden bir sonraki aşamayı çalıştırmak istiyorum. Buradan oynatıyorum ve gördüğünüz gibi çalıştı ve dedi ki bu bir metin. Yani ben yukarıya gidiyorum. Yukarıya gitti ve buraya geldi. Burada çok bir işimiz yok. Bunu hemen çalıştırıyorum ve buraya geliyorum. Yani gördüğünüz gibi biz metni aldık, ayrıştırdık ve bu aşamaya kadar getirdik. Şimdi bir de size şu aşamayı göstereyim. Yani ses dosyasını indirip transkripte çevirme bölümünü göstereyim. Hemen yine buraya geliyorum ve mesajı dinle diyorum. Daha sonra Telegram'a gidip bir kere ses kaydı atacağım. Bakalım ne olacak. Selamlar Meltem, merhaba. Gördüğünüz gibi ses kaydım geldi ve yine beklemeye başladık. Bakalım kaç saniye bekleyeceğiz. 40 saniye bu sefer sistem bekleme süresi vermiş. 40 saniye bekledikten sonra artık buraya gideceğiz. Hemen 40 saniye bekleyelim ve gelelim. Gördüğünüz gibi sistem ses kaydını otomatik olarak tespit etti burada ve aşağıyı çalıştırdı. Yani yukarıdan veriyi götürmedi. Onun yerine aşağıdan götürdü ve başarılı bir şekilde burada ses kaydını indirdik. Hatta üzerine tıklarsam burada görebilirim kendi ses kaydımı. İndirin diyorum mesela ve buradan kendi ses kaydımı açabiliyorum.
Selamlar Meltem, merhaba.
Gördüğünüz gibi ses kaydıma buradan ulaşabiliyorum. Yani başarıyla n8n'e ses kaydımız gelmiş. Daha sonra bu aşama çalışmış. Yeşil bir kutucuk görüyorsam başarılı bir şekilde çalışmıştır. Üzerine tıklıyorum. Sol taraftan gördüğünüz gibi ses kaydını almışım. Ortada ayarları yapmışım. Burada demişim ki ben bir ses kaydı istiyorum. Bunu transkriptini vermeni istiyorum ve dilimi de burada gördüğünüz gibi TR, yani Türkçe olarak seçmişim. Dolayısıyla sağdan bana bir çıktı vermiş. Selamlar Meltem, merhaba. Yani doğru çevirmiş ChatGPT. Teşekkür ediyoruz ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada verimizi isimlendirmişiz. Yine user message ismini takmışız. Burası çok önemsiz bir detay ve daha sonra bu aşamaya gelmişiz. Yani ha buradan veriyi aldım, ha buradan aldım, fark etmiyor. Burada onları birleştirdim ve hop buraya geldim. Bunun adı AI Agent ya da yapay zeka ajanı diye geçiyor. AI Agent'ım şimdi benim yerime birkaç görevi gerçekleştirmekte yükümlü. Önce bir içine giriyorum ve burada sistem mesajı diye bir şey görüyorum. Şöyle sizler için bunu büyütüyorum ve burada uzunca Meltem'in Rolünün, davranışının, hayatının, her şeyin açıklandığını görüyorum. Burayı istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz ve böylece bir karakter inşa ediyorsunuz. Ben ChatGPT'yi kullanarak yazdım. Öneririm. Eğer biraz daha ChatGPT'nin limitlerine takılmak istemiyorsanız Grok kullanabilirsiniz. Çünkü Grok sansürsüz. Dolayısıyla burada mesajımı yazdım. Artık Meltem karakterini yapay zekam tanıyor. Ve buna birkaç araç bağlamak istiyorum. Bağladığım birinci araç ChatGPT. Yani beyin veriyorum ona. Kullanabileceği bir yapay zeka altyapısı veriyorum. O da bu. Üzerine tıkladığımda GPT-5 mini seçtiğimi görüyorsunuz. Ama isterseniz burada tonlarca model var. İstediğinizi seçebilirsiniz veya daha ucuz olsun diyorsanız, yani 10-20 mesajlaşmada muhtemelen ChatGPT bir 3-5 sent para yakacaktır. Onun yerine diyorsanız ki ben daha ucuz bir şey istiyorum. Uzun uzun konuştuğunda birisi 1 sent 2 sent yaksın istiyorum diyorsanız o zaman bu bağlantıyı koparıp buradan DeepSeek'e bağlayabilirim ve böylece ucuz bir model kullanabilirim. Ama ben ucuzluk istemiyorum, kalite istiyorum ve ChatGPT'yi kullanıyorum. Şimdi ikinci aracıma geldim. O da memory, yani hafıza. Burada Simple Memory isimli bir araç bağladım. Hatta şöyle sileyim ve tekrardan artı işaretine basıp bağlıyorum ve bitti. Gördüğünüz gibi anında bağladım. Bu memory'yi kullanarak artık hafıza veriyorum. Böylece geçmiş konuşmaları hatırlıyor. Bu sayede ne konuşulduğunu bilecek. Hatta üzerine tıklarsam burada son 5 mesajı hatırlayacağını söylüyor. Ben bunu 50 mesaj yapabilirim. Böylece daha uzun mesajlaşmayı hatırlayabilir. Bunu arttırmanın eksileri nelerdir? Çok arttırırsanız ChatGPT düşünürken artık saçmalayabilir. Ama iyi bir model kullanıyorsanız o zaman problem yok. Dolayısıyla bunu 5'ten 50'ye çıkartabilirsiniz. Ama yapay zeka modelinizin de birazcık iyi olması gerekiyor ki 50 tane geçmiş konuşmayı halledebilsin. Yoksa biraz problem yaşayabilirsiniz. Tamam. Daha sonrasında basit bir işlem yapıyorum burada. O da temizlik. Temizlik dediğim nedir? Burada ChatGPT'ye basit bir kod yazdırdım. Böylece çift tırnakları ve satır sonlarını kaldırıyor. Bu da mesajın biraz daha insansı gözükmesini sağlıyor. Ondan sonra da şuna bakıyorum. Kullanıcıya ses mi atacağım yoksa mesaj mı atacağım? Çünkü çok fazla ses atarsam garip gözükür. Devamlı yazarsam zaten gerçekçi durmaz. Asıl işi gerçekçi kılan ses kaydı. Dolayısıyla burada yine ChatGPT'ye çok basit bir kod yazdırdım. Dedim ki 0 ile 10 arasında bir sayı tut ve bu kadar. Peki neden bunu yaptım? Daha sonra diğer aşamaya geliyor ve burada ChatGPT'nin tuttuğu sayı 3'ten küçükse bir aksiyon alıyor, 3'ten büyükse başka bir aksiyon alıyor. Yani 3'ten küçükse doğrudan aşağıya gidiyor ve bu aşamayı çalıştırıyor. Bu aşama mesaj gönderme. Yani bir metin atıyoruz. Eğer 3'ün üzerindeyse o zaman yukarıya gidiyor ve yukarıda bu gördüğünüz node'un amacı bir ses kaydı üretmek. Üzerine tıkladığım zaman Eleven Labs'i kullandığımı görebilirsiniz. Eleven Labs benim için o metni sese dönüştürüyor. Hatta bir tane örnek yapalım. Hemen sistemin en başına geri geliyorum. Sistemi yeniden çalıştırıyorum.
Selamlar canım, nasılsın? Şimdi sistemim yine baştan başladı, çalışıyor. Birazcık bekleyelim sistemin çalışmasını. Şuraya geldiğinde de nasıl bu kısmın çalıştığını gösteriyorum. Yapay zekamız şu anda mesajı üretiyor. Üretirken ChatGPT ile çalışıyor. Zaten çoktan gidip hafızasına bakmış. Çok güzel mesajı üretti. Tüh, bu sefer metin üretmeyi seçti. Dolayısıyla buraya tıkladığımda mesajın başarılı bir şekilde gittiğini görüyorum. Ama bize bir ses kaydı atmasını istiyorduk. O yüzden ne yapacağım? Burayı yeniden çalıştıracağım. Daha sonra burayı tekrardan çalıştıracağım. Bakın bu sefer yukarıyı tercih etti. Yine 10'a kadar bir sayı ürettik ama bu sefer 3'ün üzerindeymiş. O yüzden buraya gitti ve yukarısı çalıştı. Şimdi üzerine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Hemen üzerine tıkladım ve buradan görüntüle dedim.
Selam, iyiyim, yeni geldim. Biraz yorgunum. Sen nasılsın?
Ve gördüğünüz gibi Meltem konuşuyor. Her şey yolunda. Ardından da ses kaydını artık ürettiğimiz için, yani bir metin oluşturmuştu yapay zekamız. Onu artık sese çevirdiğimiz için bu sesi de alıp Telegram'dan gönderebiliriz. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki tek farklılık, yukarıda gördüğünüzün amacı bir ses dosyası göndermek. Burada operasyonun send audio, yani ses gönder olduğunu görebiliyorsunuz. Ama bir alttakine gelirsek buradakinin operasyonu send message, yani bir mesaj gönder. Dolayısıyla alttaki bir metin göndermekle yükümlü, üstteki ise bir ses kaydı göndermekle yükümlü. Hangi ses kaydı? Az önce burada ürettiğimiz ses kaydı. Böylece sıfırdan konuşabilen bir kız arkadaş yaratmış olduk. AI Factory topluluğun içerisindeki influencer bölümünde bundan sonra ekranda gördüğünüz gibi nasıl bir yapay zeka avatar oluşturduğumu, bir influencer oluşturduğumu, ona gerçekçi sosyal medya içerikleri yapabileceğimizi ve daha sonrasında bu şekilde konuşturarak daha fazla etkileşim alabileceğimizi sizlere göstereceğim. Mutlaka topluluğa bakmayı unutmayın. Fakat burası kapalı bir topluluk. Topluluğa göz atmayı aşağıdan unutmayın. Burada yapay zeka ile bize gelir elde eden sistemleri kanıtlarıyla birlikte paylaşıyoruz diyorum ve videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.